Sen konuşmanı da yap.
Şimdi efendim Koza Dağcı Turizm'in değerli misafirleri e, Haluk Bey'le sizleri bizlerle buluşturduğu için kendilerine teşekkür ediyoruz. Nereden geliyoruz?
Urfa.
Nereye geldiniz?
Urfa.
Hangi konuk evi? Sultan Bey. Memnun muyuz? Evet. Memnun muyuz? Evet. E hani alkış? Evet. Şimdi bir dakika duruyoruz ve şu an siz değerli misafirlerimiz, ben abimin bir şeyini alayım.
Tamam. Arkadaşlar, Koza Dağcılık Kulübü olarak Sultan Bey Konuk e, Evi'nin sahibi Muhittin Bey'e bir teşekkür ediyoruz. Memnun kaldık mı acaba? Memnun kaldık. Biz de teşekkür ediyoruz. İnşallah bir daha nasip olur. Aynı şekilde bu organizasyonda büyük emeği olan Ayhan Işık Turizm'in sahibi Haluk Bey, Haluk Bey'e de e, sesinden dolayı Hülya Hanım'a ve sanatçılarımıza, garson arkadaşlarımıza hizmet eden herkese teşekkür ederim.
Haluk Bey.
Sağ olun.
Bir daha geliyor muyuz?
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Bir daha geliyor muyuz? Biz de bekliyoruz. Hani alkışlar?
Unutmayın geceyi.